Evet, bir Ramazan şerifi daha sonuna geldik. Ey Ramazan, sen ne güzel geçtin. Orucumuzu tuttuk elhamdülillah. Allah'ım yüce Yaradan'ım kabul ederse. Ve Ramazan'ın sonunda bu mübarek gece, 1000 aydan, 1000 geceden daha mübarek denilen bu ay ve bu gece, ne mutlu ki yine sağlığımızla, sıhhatimizle çıktık. Allah'ım sen bizleri görünmez gazalardan, belalardan, yalandan, dolandan, haramdan, faizden, zinadan koru ya Rabbim. Allah'ım sen bizleri kem gözlerden, kötü gözlerden, kötü insanlardan koru. Ya Rabbim, dualarımızı ve tövbelerimizi sen kabul eyle. Biz sana inandık. Biz Kur'an'a inandık. Biz Hazreti Muhammed Mustafa'ya inandık. Şükürler olsun. Bu aklı beyni bize verdin ki biz sana inandık. Evet, tüm dünyaya kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar. Sizleri seviyoruz Karin İnşaat'tan.